Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bildiğiniz gibi Supercell biz içerik oluşturucularına tam 8 tane 170 elmas linki vermişti. Ve yine bildiğiniz gibi total tüm verilen linklerin içerisinde 5 tane altın kod vardı ve altın kodu bulan şanslı kişiler Supercell'den bir dilek hakkına sahip oluyordu. Ve şu ana kadar bu altın kodu bulan 2 kişi belli oldu. Bu video içerisinde hangi dileği dilediler bunu sizlere göstereceğim. Ve hala bulunamayan 3 tane altın kod var arkadaşlar. Ve benim de şu an elimde hala 6 tane daha 170 elmas linki bulunmakta. Geçenlerde canlı yayın yapmıştım ve bir tanesini çekilişte vermiştim. Bu akşam da saat 7.30'da yine bir canlı yayındayım ve arkadaşlar yine bir 170 elmas çekilişi yapacağım. Ve belki de benden kazanacağınız 170 elmas linkinin içerisinde altın kod da var olabilir arkadaşlar. O yüzden de kesinlikle bu akşam saat 7.30'da açtığım yayına katılmayı unutmayın. Benden 170 elmas ve belki de altın kodu kazanabilmek için diyeyim. Hemen bu efsane videoya geçelim. Akşam 170 elmas çekilişinin tek şartı olarak kanala abone olmak ve videoya like atmanız. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar tekrardan. Altın kodu bulup dilek hakkını kazanan kişinin ne dilediğini göstermeden önce sizlere arkadaşlar dün bir video paylaşmıştım. O videonun yorumlar kısmının en üstünde bir link var arkadaşlar. Bu aynı zamanda Brawl Talk'un açıklamalar kısmındaki linkle aynı abi. Linke tıkladığınızda ücretsiz bir rozet kazanıyorsunuz oyunun içerisinden. Ben de hemen şimdi linke tıklayıp ücretsiz rozetimi bir alayım. Oyunun içerisinde arkadaşlar şu şekilde sağda bir ünlem oluşuyor ve oraya tıklayıp gelen kutusuna baktığımda hediye rozet diyor arkadaşlar. Hemen bunu al diyorum ve hemen şu palyaço rozetimizi alıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi siz de hala bunu almadıysanız bir önceki videomun yorumlar kısmının üstüne sabitlediğim yorumdaki linke tıklayıp hediye rozetinizi almayı mutlaka unutmayın. 170 elmas çekilişiyle alakalı aynı bu şekilde arkadaşlar. Çekiliş kazanana linkini vereceğim ve oyun içerisinden 170 elmas hediye edildi diye yazacak aynı burada gördüğünüz gibi. Altın kod kazananları da burada 171 elmas olaraktan gözükecek. Yani 170 değil de 171 elması burada görürseniz hediye edildi olaraktan eğer çekilişi kazanıp bilin ki arkadaşlar altın kod size çıktı. Üçüncü şanslı kişi de dünyadaki sizsiniz. Bunu da söyleyeyim. Ve yine altın kodu kazanan kişinin ne dilediğini göstermeden önce de sizlere çok önemli bir haberim var arkadaşlar. Yani değişik bir haberim var daha doğrusu. Bildiğiniz gibi Brawl Stars'ın normal bizim oynadığımız server'ıyla Çin'deki server bayağı farklı arkadaşlar. Farklı kostümler gelebiliyor. Mesela hiper şarjlar sadece elmasla satın alınabiliyor vesaire. Geçenlerde de bununla alakalı Çinli bir oyuncunun 100.000 kupa olduğunu söylemiştim sizlere. Ancak biz onu göremiyoruz tabii ki de kendi serverımızda. O yüzden ikisi de ayrı serverlar, aynı oyun fakat ayrı farklı işleyiş dinamikleri var arkadaşlar. Birçok noktada bunu ilk önce belirterekten bu haberi sizlere göstermek istedim. Çin Brawl Stars'ında da arkadaşlar yine farklı farklı şeyler gelmiş oyuna. İki tane yeni kostüm var. Birisi Spike'a, birisi de Mortis'e. Öncelikle burada Spike'ın yeni kostümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Beğendim ben bu kostümü. Birazcık daha böyle geriye gittiğimizde arkadaşlar 3 boyutlu bir şekilde oynayabileceğiniz bir oyun modu oyun eklenmiş arkadaşlar. Bununla alakalı bir video da var. Onu da sizlere izleteceğim az sonra.
Mortis'le alakalı burada gösteriyor 3 boyutlu oynanış şekillerini. Altta yine Spike'ın ve Shelly'nin işte görselleri var koltuğun arkadaşlar. Yine 3 boyutlu olacak şekilde. Ve yine aynı şekilde karakter kostümlerine ekstradan eklenti eklenebilme özelliği de gelmiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz Mortis'in üzerindeki halka ve Mortis'in arkasındaki eklenebilir kanatlar. Ben bunu pek beğenmedim açıkçası, onu söyleyeyim. Yani böyle kostümlerin orijinalliğini bozan şeyler bence böyle eklentiler. Ama Spike'ın kostümü hoş bir kostüm. Bu eklentileri beğenmedim. 3 boyutlu olsa da olur olmasa da olur kafasındayım. Bu arada 3 boyutlu o görünüm. Hani o da olsan olacak olmasa ne olacak. Ama bu görünümü, bu eklentileri beğenmedim arkadaşlar. Siz de kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Gelmesini ister miydiniz böyle bir eklentinin veya 3 boyutlu bir görselin oyuna gelmesini ister miydiniz? Az sonra videoda var arkadaşlar. O videoları da göstereceğim. Bu da Spike'ın kostümü. Spike'ın gezegen kostümü arkadaşlar. Bu yeni bir temayla gelmiş oyuna. Az sonra onu da göstereceğim. Bu da Mortis'in Süper Mortis kostümü. Mesela bu kostümün gelmesini ben isterdim bizim oynadığımız sürümede. Ve Spike'ın da gelmesini isteyebilirdim. Videolu kısmı da burada arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 45 elmasa halkayı satıyorlar sanırım. Shelly'nin halkası. Yani orada değil mi? 45 elması onu satıyorlar abi gördüğünüz gibi. Ama bilmiyorum ya. Bana çok mantıklı gibi gelmiyor arkadaşlar oradaki. Ha dönsene dönmesene, anladın mı arkadaşlar? Bakın bu da Spike'a özel arka temayla gelen yeni kostümü. Çok güzel duruyor mesela. Bu oyuna gelmesini isterdim arkadaşlar açıkçası. Bakın böyle bir animasyonu var. Oha. Bayağı iyiydi animasyonu, gördünüz mü bilmiyorum ama bayağı iyiydi animasyon. Bakın. O uçuyor. Spike uçuyor. Evet, burada işte karakterlere bu özelliklerin takılabileceği yerler, yeni yerler yapmışlar. Ama kötü duruyor abi. Bu halka olsa ne olmasa ne. Mantığını anlayamadım ben. Bak bunda da var muhtemelen. Halka hepsine, bütün karakterlere takılabiliyor ve 40 elmas satılıyor sanırım. Ama bence gereksiz yani böyle bir aksesuar oyuna gelmesi. Evet, Spike'ın şeyini görüyorsunuz. 3 boyutlu bu alana girecek arkadaşlar. Evet, 3 boyutlu nasıl duruyor oyun içinde onu da görüyorsunuz şu an. Bunu 3 boyutlu olsan olur olmasa olur. Ama şey ya, farklı bir şey. Yani gelebilir tabii ki de. Gelse hoşuma gider. O eklenti tamamen bence kötü ama bu 3 boyutlu olayı yine mantıklı gibi geldi. Evet, Spike'ın kostümünü eğitim mağarasında deniyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Güzel. Bu arada Spike'ın kostümünün bizim sürüme de gelmesini isterdim. Eklentinin değil ama Spike kostümünün gelmesini isterdim arkadaşlar. Evet, ilk altın kodu kazanan kişinin görselini zaten görüyorsunuz. Kapağı da koymuştum arkadaşlar. Muhtemelen clickbait zannettiniz ama clickbait falan değil arkadaşlar. Bu bir gerçek. Ben de ilk gördüğümde şaşırdım ama yani inanılmaz bir ödül abi. Ben bu kadarını tahmin etmiyordum. Bana çıksaydı muhtemelen ben 100.000 elmas falan dileyecektim ama çocuk 1 milyon elmas dilemiş oğlum, manyak mısın? 1 milyon elmas dilemiş ve bu kabul edilmiş. Ben yanlış okumuyorum değil mi? Bakın arkadaşlar. 100.000 desen 3 sıfır yok. 4 tane sıfır var. Yok. Kaç tane sıfır var? 1 milyon. Evet arkadaşlar, 1 milyon elmas lan. Oğlum çocuk 1 milyon elmas dilemiş ve gelmiş. Böyle bir şey yok. Ben 100.000 elmas falan dilerim diye düşünüyordum bana gelse. Oğlum gerçekten ruhumuz fakir arkadaşlar. Adam 1 milyon dilemiş. Yani bana gelseydi muhtemelen 100.000 elmasla Supercell yırtacaktı bu işten ama çocuk 1 milyon elmas dilemiş ve o dileği bile gerçekleştirmiş Supercell. Ben buna pek gerçekçi bakmıyordum. Supercell'in böyle bir 1 milyon elmas gibi bir şey vereceğini düşünmüyordum ama 1 milyon elmas oyunda çocuğa gelmiş arkadaşlar. Az sonra resimleri büyüteceğim.
Hatta şöyle bir şey yazmış. Ve dileğim gerçek oldu. Aman tanrım, aman tanrım demiş. Çocuk da delirmiş. Teşekkür ederim demiş. Dani'ye ve Brawl Stars'a da teşekkür etmiş. İnşallah dediğim gibi arkadaşlar 170 elmas kodlarından daha henüz elimde 6 tane daha var. Ve bu akşam saat 7.30'da bir çekiliş daha yapacağım. 170 elmas çekilişi. Belki de o altın kod, dediğim gibi 2 tanesi şu an daha belli oldu. Çıkmayan altın kod 3 tane daha var. Belki de o üçünden bir tanesi benim linklerimin arasındadır ve sizlerden birine çıkar. Umarım da öyle olur. O yüzden çekilişlere mutlaka katılın bu akşam 7.30'da. Videoya like atıp kanala abone olmanız çekilişe katılmanız için yeterli. Belki de size çıkar diyelim arkadaşlar. Hemen resmi büyüteyim. Burada arkadaşlar aynen ben az önce de gösterdim ya 170 elmas olayı. Bakın çocuğa gördüğünüz gibi tabii ki de Fransızca bu sanırım. Da Fransızca da olmayabilir. Ne dili bilmiyorum arkadaşlar açıkçası ama ben az önce size 170 elması aldığımı gösterdim ya oyun içerisinden. Bakın burada da 171 elmas demiştim ya, 171 elması bulursanız altın kod sizde. 171 elması bulmuş. 2 gün oluyormuş. 2 gün 2 saat sanırım bu gün oluyor. Burada da 40 dakika önce, yani 2 gün içerisinde Supercell 1-1,5 gün içerisinde çocukla iletişime geçmiş sanırım. Ve çocuğun dileğini gerçekleştirmiş, tamı tamına 1 milyon elmas oğlum. Şaka mı lan bu? 1 milyon elmas çocuğa vermiş arkadaşlar Supercell. Gerçekten kıskandım. Kıskananlar yorumlarda bir buluşalım arkadaşlar. Ben acayip kıskandım bu arada. 1 milyon elmas hocam. Şaka değil, gerçek yani. Evet. Altın kodu kazanan çocuk artık bir ömür boyunca tüm karakterleri, tüm her şeyi, her şeye sahip olabilecek 1 milyon elmas arkadaşlar. Hesabı maxlar. Yani bir herhalde Brawl Stars kapanana kadar, ya kepengi indirene kadar o elması bitiremez diye düşünüyorum ben. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. İkinci belli olan kod henüz bir fotoğraf paylaşılmadı ya da ben bulamadım bilmiyorum ama bununla alakalı bir fotoğraf yok ama ne dilediğini ben biliyorum arkadaşlar. Tüm kostümleri dilemiş. Gelmiş geçmiş tüm kostümleri dilemiş. Hatta bu ikinci altın kod kazananı, ilk altın kod kazananının dediğim gibi fotoğrafları yok ama arkadaşlar dilediği şey oyundaki tüm kostümleri dilemiş. Yani bakıldığında oyundaki tüm kostümleri dilemiş ama yani şimdi 1 milyon elmasla bu çocuk oyundaki gelmiş geçmiş belki 20 sene sonra bile çıkacak kostümleri alabilecek. O çocuk şu ana kadarki tüm kostümlere sahip oldu. Yani ikisi arasında dağlar kadar fark var. Sakın siz olun. Muhtemelen o da ilk çıktığı için öyle bir çaylaklığına, tecrübesizliğine denk geldi. Düşünemedi diye düşünüyorum ilk kazanan. İkinci kazanan olayı arşa çıkartmış. Muhtemelen 3. 4. 5. kazanan da altın kodu 1 milyon elmas dileyecek arkadaşlar. Siz de öyle yapın diye söyleyebilirim yani net bir şekilde. Arkadaşlar dün çektiğim Brawl Talk'ta beklentilerimi anlattığım videomda aslında birazcık aceleye de geldi. O yüzden bununla da alakalı birkaç bir şeye değinmek istiyorum. Mesela dünkü videomda arkadaşlar Rosa'nın hiper şarjını aslında Brawl Stars podcastlerde geleceğini duyurmuştu. Ben bu hiper şarj mevzusuna dünkü videomda değinmedim ama oyuna yine geçen Brawl Talk'ta olduğu gibi aksesuarlarda da aynı yolu izlemişlerdi çünkü. 6 tane yeni hiper şarj bekliyorum. Bunlardan bir tanesinin yeni karakteri gelebileceğini düşünüyorum. Aynı Pearl'de olduğu gibi bir tanesi de kesinlikle podcastlerde de bahsedilen Rosa karakterine gelecektir arkadaşlar.
Ve onunla beraber dediğim gibi 4 tane daha karaktere muhtemelen yine geçen Brawl Talk'ta aynı şekilde 6 karaktere birden hiper şarj gelecektir. Birinci söylemek istediğim şey bu arkadaşlar. İkinci söylemek istediğim şey, geçenki videomda iki yeni karakterle alakalı bir şeyler söylemiştim. İki yeni karakterin gelebileceğiyle alakalı. Efsanevi karakter bu sezon gelmeyebileceğini düşündüm arkadaşlar ve bir sonraki sezona kayabilir. Yani bir sonraki Brawl Talk'ta yeni efsanevi karakteri duyurabilir. Örümcek savaşçı yazmışlar. Zaten bizlere yine şöyle bir görsel paylaşmıştı. Bu da Brawl Talk kapağı belli olmadan önce. Burada da abi örümceklerin savaşını göstermişti. Örümcek burada Fang mi derler, örümcek Frank mi derler, örümcek. Bu ne abi? Örümcek bir şeyler arkadaşlar. Sürekli bir şeylerin örümceği. Bu da Brock mu oluyor artık bilmiyorum. Bu görüntüde de örümcek karakter diyor arkadaşlar. Bunların hepsinin bir kostüm. Ya böyle bir oyuna kostüm geleceğini düşünmüyorum. Zaten Brawl Stars temasına birazcık uymayan kostümler bunlar ama örümcekle ilgili bir şeyler gelecek arkadaşlar. Yine arka tarafta sirkle alakalı bir durum var. Bakın burada fil var. Bir sirk var. Dünkü videomda da söyledim. Yeni Brawl Pass'in temasıyla alakalı bir şey olabilir bu sirk. Veya yeni kostümlerle alakalı bir şey olabilir arkadaşlar. Buradaki fil olsun, sirkteki olay olsun. Yeni kostüm veya yeni Brawl Pass ile alakalı olacak kesinlikle. Ama bir yeni örümcek karakteri artık kesin gözüyle bakıyoruz. Çünkü zaten Brawl Talk'un kapağında yazıyor. Ve arkadaşlar ben buradaki mega kumbara yani mega pik yazısı aynı zamanda kapağında da direkt ben büyük harflerle bu yazıyı yazdıkları için bu mega kumbara olayına mega domuz yazıyor kapakta, altta da mega kumbara yazıyor. Yani böyle domuz, kumbara ama ikisi de mega arkadaşlar. Nasıl bir şey oluşuyor aklınızda bilmiyorum. Mega kumbara, mega domuz. İkisi aynı diye düşünüyorum ben bunları. Bunun da arkadaşlar yüksek olasılıkla şu an herhangi bir şeyi oturtamadığım için ve burada kulüp ligini sürekli bize ön plana çıkarttıkları için kulüp ligi 2-0 diye muhtemelen kulüp ligi ile alakalı bir şeyle örtüşüyor gibi geldi arkadaşlar bana ama tabii ki de siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama mega kumbara, mega pik dedikleri şey muhtemelen kulüp ligi 2-0 ile alakalı bir durum olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar son olarak bu güncellemede beklediğim bir ufak ayrıntı daha var. O da şu ki arkadaşlar, geçenlerde Mecha Colt tweetinin Mecha Colt'un oyuna ücretsiz bir şekilde gelmeyeceği ama daha sonradan tekrardan Make'de bunun oylanacağını da hani söylemişti ve oradaki oylamada oyuna bir Mecha Colt kostümü getireceklerinden bahsetmişti ama bunun 300 elmas olacağından bahsetmişti vesaire vesaire. O videoyu izlemeyen varsa mutlaka izlesinler. Kanalın içerisinde mevcut. Ama burada şöyle bir soru vardı. Epic Sonic Twitter'dan şöyle bir şey sordu Dani'ye. Dedi ki artık tüm efsanevi görünümlere ölüm efekti, yani alaşağı efekti ve özel iğneler özel rozetler eklediklerine göre Mecha Crow, Robo Mike ve bunlara sahip olmayan diğer efsanevi kostümler için neler olacak demiş. Eski efsanevi kostümlerle bu özellikleri alacak mı? Eğer öyleyse ne kadar zamanda alırlar? Bir yıl falan mı yoksa daha mı az demiş. Dani de bunun üzerine arkadaşlar şöyle bir yazı yazmış. Demiş ki evet fikrimiz diyor bunları geriye dönük olaraktan eklemek. Mesela işte Robo Mike'a veya işte Mecha Crow'a bu tarzda 300 elmaslık kostümlere özel alaşağı efektleri ve özel pinler, özel profil ikonları falan eklemek. Ve ancak diyor ki bunların ne zaman tamamlanacağına dair elimizde bir bilgi yok ama mümkünse diyor her güncellemede bir veya iki tane yapacağız diyor arkadaşlar. Bu eski efsanevi kostümlere dönük olaraktan alaşağı efekti ve çeşitli işte ikonlar vesaire arkadaşlar. Yine bunun da ben oyuna gelmesini bekliyorum. Bu Brawl Talk'ta en azından bir ya da iki tane arkadaşlar eski efsanevi kostümlerden Özel alaşağı efektler ekleyebilirler ve yine aynı şekilde o kostümlere de artık hangilerini yapacaklarsa efsanevi kostümlerden o kostümlere de yine özel rozetler, özel profil simgeleri, spreyler vesaire ekleyeceklerdir arkadaşlar. Tabii ki de önceden alanlara direkt ücretsiz bir şekilde vereceklerdir ama yeni alanlara da yeni bir özel teklif olaraktan muhtemelen oyuna ekleyeceklerdir diye düşünüyorum, yeni alacakları özel. En son paylaştıkları fotoğraflardan birinde de arkadaşlar yine burada muhtemelen yeni karaktere ait olduğunu düşündüğümüz bazı görseller var arkadaşlar. Bakın burada Rosa'nın bir şeyi var. Burada hiper şarjla alakalı galiba. Rosa'ya gelecek hiper şarjla alakalı. Abi bulmaya çalışıyorum. Yani çok garip şeyler var arkadaşlar. Burada gözler var, bakın görüyorsunuz. Burada bir kafatası var abi. Bu da yeni bir şeylerle alakalı olabilir. Karakter gözüküyor bakın arkadaşlar. Burada yeni karakteri var. Gösteriyorlar ya. Burada yeni karakter abi. Yeni örümcek karakter muhtemelen bu arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yeni örümcek karakterle alakalı bir görsel burada var. Burada bir yılan var arkadaşlar yine gördüğünüz gibi. Onun haricinde burada bir örümcek var yine. Değişik bir örümcek. Bakın tam en üstte. Abi öyle bir karanlık yapmışlar ki tam göremiyorum. Burada yine bir ağız var. Burada bir kilit var arkadaşlar. Burada bir dediğim gibi yılan sembolü var. Burada hayalet var. Bunlar yeni kostümlerle alakalı olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela burada yine arkasında da bu kafatasının bir şeyi var. Ama bunlar hani yeni karakter, örümcek karakteri olsa bununla alakalı olmaz diye düşünüyorum. Yeni örümcek karakteriyle alakalı bir görsel değil abi bunlar. Şu belki olabilir örümcek görseli arkadaşlar. Yeni karakterle alakalı olabilir ama yani burada gösteriyorlar. Bu ağız bununla alakalı olabilir mi? Evet, bu da yeni karakterle alakalı olabilir gibi. Ama şuradaki yılan sembolü, buradaki arkadaşlar kafatası ve buradaki hayalet sembolü muhtemelen yeni kostümlerle alakalı bir şey olabilir. Bu fotoğrafta vermek istenilen mesaj dolu dolu. Brawl Talk'un sanırım her şeyini bu fotoğrafta bize mesajda veriyorlar. Yeni karakter, belki de yeni kostümler, yeni hiper şarjlar vesaire vesaire diye arkadaşlar bu ekranda, bu resimde bize anlatılmak istenmiş olabilir. Tabi bunlar sadece tahmin ama gelme ve doğru olma ihtimali çok yüksek olan tahminler. Son olarak buradaki kapağa döndüğümde yeni karakterinde şöyle bir şey olacağını gösteriyorlar arkadaşlar ama bu gerçekten yeni karakter mi? Çünkü burada bazen şaşırtıyorlar. Yeni karaktermiş gibi gösterip buradaki soru işaretini yeni karakter değil yeni kostüm de olmuş olabilir buradaki şey. O yüzden o tam olarak kesin değil ama böyle bir şey gelecek oyuna. Ya yeni kostüm ya yeni karakter. Buradaki fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Esrarengiz kostümler diyor arkadaşlar. Çok dehşetül vahşet kostümler gelecek. Az önceki fotoğrafta da muhtemelen kostümlerle alakalı bir ton spoiler yedik biz. Şu an kostümlerin ne olacağını bilmediğimiz için oradakileri de tam olarak eşleştiremiyoruz ama oyundan parçalar olmadığına göre yeni karakterle alakalı ya da yeni kostümlerle alakalı az önce bir sürü görsel gördük. Neyse bunları zaten akşam 6'da arkadaşlar Brawl Talk yayınlandığında göreceksiniz. Ben de Brawl Talk'tan hemen sonra arkadaşlar bir Brawl Talk Türkçe videosunu da atacağım. Türkçe bir şekilde gözden kaçırdığınız her şeyi dile getirdiğim bir video olacak o da. Bunu da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Ve dediğim gibi akşam 7.30'da da 170 elmas çekilişi yapacağım. Dediğim gibi belki de altın kod bendedir. Mutlaka katılın ve belki de altın kod sahibi siz olabilirsiniz. 1 milyon elması siz dileyebilirsiniz diyeyim arkadaşlar. Ben bir videonun daha sonuna geleyim. Umarım da bölüm beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerine görüşmek üzere. Bakın, hoşçakalın ve bay bay.